Kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Evet efendim, peş peşe ağıtlarımıza devam ediyoruz. Mihriban Bacının babası Hacı Bahri Çolak'a ağıt. Karagöl köyünde kapandı kapım. Sanki viran oldu yaptığın yapım. Anamı bir görsen kurumuş ekin. Söylediği sözü bilmiyor babam. Babam ne kadar da özledim seni. Koklar da sinene sarardım beni. Nerede eşi dostum akraba hani? Kimseler hatirim sormuyor babam. Çolak Abdurrahman gaziydi baban. Eş dost akrabaya yardımdı çaban. Önüne dikildi her zaman anam. Döndü ağlar gezer gülmüyor babam. Kelalar sülalen muhtar lakabın. Hacı Bahri diye anılır adın. Mihriban gönlünde tükenmez acın. Hayalin düşlere gelmiyor babam. Her köşe köye gelişte seni ararım. Mezarın taşına halim sorarım. Çok şükür beş vakit namaz kılarım. Yoksa gönül huzur bulmuyor babam. Bünyamin kardeşi ne de severdin. İyi komşumuzdur diye överdin. Ağıtlarda sen de bak dile geldin. Kızının gözyaşı dinmiyor babam.